Şimdi sizleri şıklığıyla dikkatleri üzerine toplayan muhteşem pırlantalara götürüyoruz. Sade ve klasik çizgilerin dışına çıkıp fark yaratmak isteyenlerin tercih ettiği renkli taşlı pırlanta yüzüklerle kombinlerinize muhteşem bir dokunuş getirebilirsiniz. Dilerseniz sözü uzatmadan konuğumuz Burak Dikbaş'a bırakalım.
Burak Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Hemen sizleri daha yakından tanımak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Burak Dikbaş. Ee, yaklaşık yirmi beş senelik üretim, mağazacılık ve perakende sektöründe e, tecrübesi olan Ali Dikbaş'ın kurduğu Lin Pırlanta'nın genel müdürüyüm. Ee, Lin Pırlanta Kapalı Çarşı'da yaklaşık e, Haziran ayı iki bin on altıdan beri faaliyet göstermektedir.
Çok güzel. Peki o günden bugüne neler yaptınız, neler yapıyorsunuz anlatır mısınız biraz?
Tabii aslında Lin Pırlanta'nın kuruluş amacı Türkiye'deki birçok kuyumcuya e, toptan olarak e, üretim sağlamak amacıyla kurulmuş e, bir firmadır. E, bu hedefler doğrultusunda yaklaşık Türkiye'de altmış tane kuyumcunun tüm üretimlerini gerçekleştirmekteyiz. Ayrıca e, yurt dışında da özellikle Avrupa'da birçok firmanın üretimlerini gerçekleştirmekteyiz. E, yaklaşık ciromuzun yüzde yirmisi de yine yurt dışı kaynaklı e, olmaktadır. Ayrıca e, Kapalı Çarşı'nın getirmiş olduğu avantajla birlikte parakende olarak da Kapalı Çarşı'da hizmet vermekteyiz.
Harikasınız. Ee, burada da ve aslında tamamen düşündüğümüz zaman sektör bazlı olarak çok fazla firma yer alıyor. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir peki Burak Bey?
Bizim en çok övündüğümüz ve güvendiğimiz kısım ekibimiz. Ekibimiz çok uzun yıllardır sektörde olan, kendi işlerinde uzman ekiplerle çalışmaktayız. Biz taşlarımızı yurt dışından aldıktan sonra tasarım aşamasından ürünün müşteriye satışındaki paketlenmesine kadar olan bütün işlemleri kendimiz yapmaktayız. Bunun için de ürünün iyi olabilmesi, kaliteli olabilmesi için de işlerinde uzman kişilerle çalışmamız gerekiyor. Burada da üretimin kendimizin yapmamızın getirdiği bazı avantajlar var. Örneğin üretimi kendimiz yaptığımız için operasyonel olarak çok hızlı davranabiliyoruz. Müşterimizin, kullanıcımızın istediği ürünü istediği gibi atölye safhasında müdahale edebiliyoruz. Ve fiyat olarak da çok rekabetçi olabiliyoruz ürünü kendimiz ürettiğimiz için.
Bu yüzden de çokça tercih ediliyorsunuz diyebiliriz öyleyse.
Evet, başarıdaki en büyük kriterlerden biri bu.
Süpersiniz. Biraz da tasarım sürecinize değinmek istiyorum Burak Bey. E, ilham kaynaklarınız neler oluyor bu süreçte? Bu süreci biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii aslında e, tasarım sürecindeki ilham kaynağımız sizler oluyorsunuz. Çünkü biz çok sayıda özel tasarım ürünler üretiyoruz.
Özel tasarım ürünler ürettiğimizde de ister istemez hangi ürünün daha çok tercih edildiğini, hangisine talep geldiğini, hangi parçayı kullandığımızda problem olduğunu veya kullanıcıya bir avantaj olduğunu gözlemleme fırsatımız oluyor. Bu gözlemlerimiz sonrasında da kendi tecrübemize dayanarak tasarımlarımızı çıkartabiliyoruz.
İleriye yönelik hedefleriniz, planlarınız nelerdir peki Burak Bey?
Olarak biz Türkiye'deki ve Avrupa'daki kuyumculara daha çok hizmet veriyoruz şu an itibariyle. Fakat ilerleyen dönemlerde direkt tüketiciye temas edebilecek noktalarda yatırım yapmak ve daha kendimizi bu konuda geliştirmek istiyoruz. Çünkü tüketiciyle üreticinin direkt buluştuğu nokta internet ve burada biraz daha yol kat etmek istiyoruz.
Genel Müdür Burak Dikbaş'la birlikte hem pırlanta sektörünü değerlendirdik hem de çalışmalarını konuşmuş olduk böylelikle. Lifestyle sıradaki konuklarıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.